Hadis-i şeriflere bakın. Peygamber Efendimiz buyurur ki: La tebâgadu ve la tehasedu ve la tedaberu ve kûnû ibadallahi ihvanen ve la yahille li müslimin en yehcure ehâhu fevka selâseti eyyâm. Bak, birbirinize karşı buğz etmeyin. Birbirinize karşı haset etmeyin. Birbirinize karşı sırt dönmeyin. Ve kûnû ibadallah ihvanen. Ey Allah'ın kulları, sizler kardeş olun, kardeş. Ve la yahillu müslimin en yahcure ehâhu. Bakın, bir Müslümana, kardeşine fevka selâseti eyyâm, üç günden fazla küs durması helal değildir diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber Efendimiz'e o, o döneme gidelim şöyle. Bakın, Bilal-i Habeşi, Habeşli bir köle idi. Hazreti Ebu Bekir Efendimiz onu satın aldı, serbest bıraktı, hürriyetine kavuşturuverdi. Bir köle, Peygamber yanında en değerli kişilerden birisi. Bilal-i Habeşi, bak Habeşistan'dı. Bir köle, bir zenci, siyah bir insan ama peygamber yanındaki değerini, ah onun yerinde ben olsaydım diye iç gerir, geçiririz, öyle değil mi? Yine aynı şekilde mesela Suheyb-i Rumi var. Sahabi bu da. E bu nereden? Bak Anadolu'dan. Anadolu. Bak Erzurum nedir? Eskiden buralar Rum beldeleri idi. Dolayısıyla müminlerin eline geçmek suretiyle efendim Erzurum adıyla hala devam eder yani. İslam beldesi oluverdi. Değerli kardeşlerim, İslam beldesi. Süheyb-i Rumi, Rumi Arap değil. Bakın Anadolu. Anadolu'dan gidip Müslüman olmuş bir başka kavimden olan bir insan. E Selman-ı Farisi'ye bir bakalım. İranlı mı? Bak İranlı. Peki Arabistan? Alakası hiç yok. Farisi, İranlı ama Peygamber Efendimizin yanında çok değerli, çok kıymetli olan bir mümin.
Habeş Necaşisi, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Habeşistan'ın meliki vefat etti. O da mümin olmuştu ve gıyabi cenaze namazını kılmıştı. Bakın Arap değil ama çeşitli ülkelerden, her biri ayrı ayrı kavimlerden ve dolayısıyla bakın ayrı ayrı kavim ama iftihar yok. Bakın iftihar vesilesi yapılmıyor. Ancak ne ile? Amel ile. O da takva iledir. Allah katındaki yerimizin olması için de takva sahibi olmamız lazım değerli kardeşlerim. Mesela <clears throat> Ebu Zer Hazretleri, Bilal-i Habeşi ve birkaç topluluk oturmuş sohbet ediyorlar. Bakın sohbet ediliyor. Sohbet ederken kardeşlerim, Bilal-i Habeşi de bakın o da söze karışıyor yani. E o da mümin. Söze karışıyor, konuşuyor. Tabi gayri ihtiyari Ebu Zer Hazretleri kendisini kaybediyor. Sus be, siyah kadının oğlu diye azarlıyor onu. Bak sus, sus be konuşma, siyah kadının oğlu diyerekten anasının siyahlığından dolayı Bilal-i Habeşi'yi bak ayıplıyor, kınıyor yani. Çok üzülüyor Bilal-i Habeşi. Üzülüyor ve doğru Peygamber Efendimiz'e gidiyor. Diyor ki ya Resulallah, Ebu Zer Hazretleri bana böyle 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 söyledi. Ebu Zer Hazretlerini çağırtırıyor. Ve diyor ki sen Bilal'e demek anasının siyahlığından dolayı ey siyah kadının oğlu demişsin, öyle mi? Tabi boynu önünde eğik, doğru söz ne diyecek? Hiç sükût ediyor, sesini çıkaramıyor bile. Ya Ebu Zer, demek sen de hala cahiliye döneminden kalıntılar var diyor bakın. Sahabenin güzide kişilerinden birisi. Ama ne diyor Allah Resulü? Bak sen de hala efendim putperest dönemi, o cahiliye döneminden demek sen de hala kalıntılar var diyor. Bak, tabi üzülüyor. Pişman oluyor. Bilal-i Habeşi'nin evine gidiyor. Kapısının eşiğine yatıyor. Şu diyor, yüzümü, şu kaba, anlayışsız yüzümü Bilal'in ayakları çiğnemedikçe ben buradan yüzümü kaldırmayacağım. Tabi Bilal-i Habeşi geliyor.
Konuşuyorlar, söylüyor o, o onu yerden kaldırıyor. Bu yüz çiğnenmeye layık değil. Kalk diyor, helallaşıyorlar, ayağa kalkın. Ama bugün biz ne yapıyoruz? Kendi siyasi partimiz etrafında değilse filan hain, filan düşman yapıyoruz. Birbirimizin futbol takımını tutmadıysa vay geldi başımıza. Yani bu ne iştir, ne şeydir kardeşlerim? Sen falansın, sen filansın, sen şundansın, sen bundansın, sen hainsin, sen satlıksın, sen teröristsin. Hep birbirimize söylüyoruz. Kim diyor? Müslüman, Müslümana söylüyor bunu. Peki bunlar birbirimize karşı yaptığımız haklar değil mi? Hakkına giriyoruz değil mi? Nasıl ödeşeceğiz değerli kardeşlerim? Bir Müslümanın yanına varıyorsun, hemen ağzını açıyor, işte filan şöyle demiş, falan böyle demiş. Ya kardeşim bu nedir? Bu bir gıybettir. İki Müslüman yan yana geldiğinde konuşacağımız şey hemen bir başkasını çekiştirmek. Ya Allah'tan kork. Yaş gelmiş filan şeye, hala biz birbirimizin bakın dedikodusunu ve gıybetini yapıyoruz. Ya bu helal değil kardeşim. Ya eyyühellezine amenüctenibu kesiran minezzanne inne ba'dazzanne ismin ve la tecessesu. Ey müminler, bak birbirinize karşı suizanda bulunmayın. Suizan haram haram, tecessüs haram o kimse hakkında. Bunlar nedir haram? Hatta öyle bir haram ki ölmüş kardeşinin gıybet etmek ve la yagte ba'dukum ba'da eyuhibbu ahadukum en ye'kule lahme ahihi meyten fekerihtumu. Bak diyor, ölmüş kardeşinin etine yemeye benziyor. Hoşuna gider mi? Gitmedi diyor. Ama peki nasıl konuşuyorsun? Nasıl yapıyoruz bunları? Çok rahat. Hakkımız var. Başkasını tenkit edebiliriz ama bizi tenkit edene de hiç göz açtırmayız yani. Değerli kardeşlerim, gıybet, tecessüs bunların hepsi haramdır. Veylül likulli hümezetin lümeze. Yazıklar olsun hümeze ve lümeze yapana. Üç beş kişi bir araya oturmuş konuşuyorlar. Efendim yanındaki icabında duymasın, arkadan el, kol, göz işaretleri yapıyor. Hakaret ediyor arkadan. Ama Cenab-ı Hak ne diyor? Yazıklar olsun, veil olsun bunları yapanlara diyor bakın.
Kardeşlerim, bunlar hepsi haram. Öyle İslam'ı yaşamak kolay mı? Değil. Ama yaşamak zorundayız. Peygamber Efendimiz'e Muhammedül Emin adını verdiler. Ne zaman? Peygamber olduktan sonra mı? Hayır. Genç iken, peygamberlikten önceki dönemlerde Peygamber Efendimiz'e her şey dediler peygamberlikten sonra ama terbiyesiz, edepsiz, ahlaksız, buna benzer bir kelimeyi söyleyemediler. Ancak ne deyiverdiler? İşte bir büyücü, işte sihirbaz, işte şöyle böyle. Çünkü mucizeleri gördükçe hep bunları sihirbazlardan bekliyorlardı da öyle dediler. Ama maalesef bizler yan yana geldiğimizde dediğim gibi efendim birbirimiz şundan bundan, şu hizipten bu hizipten birbirimizi karalamak için çamur saçıyoruz birbirimize. Bunlar hak, hukuk değerli kardeşlerim. Ve aynı şekilde ırkçılık, kavim ve kabilede hoş olmayan bir hadise değerli kardeşlerim. Bakın kavmiyetçilikle alakalı hadisi şerifimize okuyayım. Ya eyyühen nas, ey insanlar, Ela inne rabbekum vahidun la fadla li arabiyyin ala acemiyyin ve la li acemiyyin ala arabiyyin ve la li esvede ala ahmara ve la ahmara ala esvede illa bittekva inne ekramekum indallahi etkâkum. Ey insanlar, ela inne rabbekum vahidun. Bak Rabbiniz tek, la ilahe illallah. Rabbiniz bir. La fadle li arabiyyin ala acemiyyin. Arap'ın Arap olmayana üstünlüğü yoktur. Arap olmayanlara acem derler. Arap olmayanın ve acemin de Arap'a üstünlüğü yoktur. Siyah derilinin beyaz deriliye, beyaz derilinin siyaha, kırmızının beyaza, siyaha üstünlüğü yoktur. İlla bit takva. Ancak üstünlük takva iledir. İnne ekramekum indallahi etkâküm. Sizin Allah karşısında, Allah yanındaki değeriniz nedir? Ancak ikrama layık olanınız takva sahibi olanlarınızdır diyor değerli kardeşlerim. Bakın dehşet bir hadis-i şerif. Hutbede de ifade edeceğim inşallah. Diyor ki Peygamber Efendimiz, La teftehiru bi abaikumüllezine matu fil cahiliyeti fevellezî nefsî biyedihi lema yudehduhul cu'al bimen hale hayrun min abaikumüllezine matu fil cahiliyeti.
Bakın, cahiliyet üzere ölen atalarınız, cahiliyet üzere ölen atalarınızda sakın İslam dışı bir din, bir akaid, bir inanç, bir sistem üzere ölen, aynı kökten de gelseniz o atalarınızda iftihar etmeyiniz, babalarınızda. Fevellezî nefsi biyedihi, nefsim elinde olan Allah'a yemin ederim ki lema yudehdihul cu'alu bimen haray hayrun min abaikumüllezine matu fil cahiliyeti. Cahiliyet üzere ölen babalarınızdan burnuyla pislik karıştıran, affedersin o kenef böcekleri, pislik böcekleri, İslam dışı akaid üzere ölen, inanç üzere ölen babalarınızdan daha hayırlıdır diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Muhterem kardeşlerim, Akif'in dediği gibi, ya neden beklemiyordum bu rezil akı akıbeti? Hani milliyetin İslam idi? Kavmiyet de ne? Sarılıp sımsıkı dursaydın amilliyetine, küfrolur değil başka, kavmini sürmek ileri. Arap'ın Türk'e, Laz'ın Çerkez'e yahut Kürt'e, Acem'in Çinli'ye rüçhanı mı varmış? Nerede? Müslümanlıkta anasır mı, ırkçılık mı olurmuş? Ne gezer? Fikri kavmiyeti telin ediyor, lanetliyor peygamber. En büyük düşmanıdır ruhu nebi tefrikanın, fitnenin, adı batsın onu İslam'a sokan kaltabanın, diyor mübarek merhum Mehmet Akif Ersoy. Değerli kardeşlerim, durum bu merkezde. Dolayısıyla kavim, kavmiyetçilik, ırkçılık, bunların hepsi ayağımın altında diyen Peygamber Efendimiz var. Bize düşen görev innemel müminune ihvetun, Rabbimizin dediği gibi müminler ancak birbirlerinin kardeşleridir değerli kardeşlerim. Evet değerli kardeşlerim, vakit geldi. Allah Celle Celaluhu müminlere birlik, beraberlik, dirlik ve düzen nasip eylesin. Müminleri Allahu Teala aziz eylesin. Zalimlerin elinde oyuncak eylemesin. Geçmişlerimizin ruhu şad olsun, makamları âli olsun. Tekabbel minna bi hurmetil Fatiha.